Artlist dot I O.
Kadem iyi günler diler. Herkese merhaba. E, fizyonomi e, kimin ne işine yarar serisinde karşınızdayız yine. E, umarım görüşmeyeli e, hepiniz iyisinizdir. E, bugünkü konumuz suçla ilişkiler olsun. İnsanların suçla ilişkisini masaya yatıralım. E, bu konuda fizyonomik bilgilerden destek alınabilir mi? Almak mümkün mü? Evet, mümkün. Bu sorunun cevabı da. Ee, hangi yönleriyle yapılabilir bu? Bir, bireysel yönle yapılabilir. Bireysel olarak yapılabilir. İki, kurumsal olarak yapılabilir. Destek alınabilir fizyonomik bilgilerden. Önce bireysel olanından biraz bahsetmeye çalışayım sizlere. Bireysel olarak e, ailemizi, e, çoluğumuzu, çocuğumuzu, e, kendimizi e, kötülüklerden korumak isteriz. Zarar dairesine girmelerini ve girmemizi, kendimizin de girmesini istemeyiz. Bunlardan olumsuz etkilenmek istemeyiz. Bunun için en önemli tedbirlerimizden ve en etkili tedbirlerimizden birisi kötülük geleceğini düşündüğümüz insanlardan uzak durmaktır. Bu bir yöntemdir. Bu da aslında çok ezbere şeylere dayanmaz. Kendi insanların kendi deneyimleri, tecrübeleri bir takım şeyleri kendilerine hissettirebilir. Nasıl hissettirebilir? Yani insanoğlunun en baştan bu tarafa, bugüne gelişinde, beyninin işleyişinde bu zaten otomatik olarak işlemektedir. Beyinde fusiform gyrus denilen bir bölge karşımızdaki insanı saniyeler içerisinde ilk intibasını oluşturur. Onunla ilgili bir karar verir. O içine sinmiştir ya da sinmemiştir. Ee, yakınlaşma ya da uzaklaşma hissi ilk e, ilkin orada saniyeler içinde zaten bu doğal olarak bizim yapımızda vardır. Ee, geçmişte de böyleydi, bugün de böyle. Burada bir şey yok. Yani biyolojik olarak zaten böyle bir avantajımız var. Peki <clears throat> içgüdülerimize, içimizin sesini dinleyerek, deneyimlerimize, tecrübelerimize dayanarak bu şekilde tedbirler almak gayet güzel ve gayet başarılı. Çoğumuz da başarılıyız bu konuda. Peki bu biraz daha metodik olsa daha güzel olmaz mı? Daha iyi olmaz mı? Olabilir. İşte metodik olması için fizyonomik bilgilere ihtiyaç duyulabilir bireysel olarak. E, denilse ki ben e, e, Suç işleme potansiyeli e, daha yüksek kişileri nasıl tanıyabilirim? E, şiddete meyilli olan kişileri nasıl tanıyabilirim? Öfke kontrol sorunu olan kişileri nasıl tanıyabilirim? E, psikolojik olarak sorunları olan kişiyi nasıl tanıyabilirim gibi böyle art arda gelen sorular tam da fizyonominin konularından bazılarıdır. Bir kısmıdır. E, fizyonomik bilgiler arasında da e, insanın dış görünümü, fiziksel özelliklerinin bazıları efendim e, şiddete meyyal olup olmadığı hakkında ya da öfke kontrol sorunuyla ilgili problemleri olup olmadığı hakkında bazı göstergeler, e, göstergelere sahip olabilir insanlar. Dolayısıyla bunları da metodik olarak öğrenmek isteyenler bizlere müracaat edebilirler. Bireysel olarak bilgilerini artırabilirler, bilgilerini, bilgilenebilirler, eğitim alabilirler. Bu konu eğitim konularının arasında vardır çünkü. Dolayısıyla bireysel olarak böyle bir destek alabilirler. Dışarıdan profesyonel desteklere yönelebilirler. Kendilerini ve ailelerini korumayı daha metodik bir hale büründürebilirler. Bu bireysel yönüydü bahsettiğim. Kurumsal yönü de olabilir bunların. Kurumsal yönü nasıl olur? Biz yatağımızda rahat rahat uyurken bizim o rahat uyumamızı sağlayan insanlar var. Şehrimizde, ülkemizde, dünyada. Ee, onlara hepsine birden selam olsun. Neden? Ee, bizim sezmediğimiz, bizim hissetmediğimiz, bizim görmediğimiz, bizim farkına varmadığımız onca iş yapıyorlar gün boyunca. Hatta yirmi dört saat boyunca. Dolayısıyla hepsi büyük bir özveriyle çalışıyor. Hepsine buradan tekrar selam olsun. Bunlar devletin ilgili birimlerinde çalışan personellerdir. Yöneticisi olsun, çalışanı olsun, memuru olsun, amiri olsun. Dolayısıyla çok önemli görevler yapıyorlar. Ve onlar hayatlarının, yani çalışma hayatlarının bir rutini haline gelen konulardan bir tanesidir bu. Şiddet, şiddete maruziyet, suçla ilişkiler, ilişkilendirme, suçluların yakalanması, daha sonraki süreçlere onların teslim edilmesi vesaire filan, hep bunlar tabii asayişle ve güvenlikle ilgili konulardır. Tabii buralarda çalışan, bu birimlerde kurumsal faaliyetlerini sürdürenler de kimler olabilir bunlar? Kastım kimler? Ee, <clears throat> E, Olay Yeri İnceleme Şube Müdürlükleri olabilir. E, Adli Tıp Şube Müdürlükleri olabilir. Kriminal Daire Başkanlıkları olabilir. E, Asayiş Şube Müdürlükleri, Emniyet Şube Müdürlükleri ya da MİT Bölge Müdürlükleri olabilir. Buralara bağlı olarak çalışan her rütbeden memur ya da amir bu konuyla ilgili <clears throat> bilgileri varsa, hani fizyonomik açıdan eğitim almışlarsa ve o yönde bilgileri varsa, kendi uzmanlık alanlarındaki bilgilerle onları örtüştürdükleri zaman bunların büyük bir tutarlılık içerisinde ve birbiriyle öpüştüğünü, örtüştüğünü zaten göreceklerdir, hissedeceklerdir onlar da. Dolayısıyla oradaki her iyi bilgi, kaliteli bilgi onların uzmanlık alanlarını da geliştirecektir ve daha iyi bir araştırma, inceleme ve daha iyi bir iletişim ve daha iyi bir etkileşim içerisinde olacaklardır. Buna gönülden inanıyorum. Dolayısıyla bu kurumlardaki memurlar ve amirler suçla ilişkisinden şüphelenen, şüpheli, şüphe duyulan şahıslar hakkında kişisel verilerin korunması kanunu ile uyumlu bir şekilde bir fizyonomist tarafından yapılacak analizlere, değerlendirmelere, en nihayetinde tavsiyelere ihtiyaç duyabilirler. <clears throat> Ayrıca kendileri de temel fizyonomi eğitimi alma talebinde bulunup bilgilerini arttırma yoluna gidebilirler, öyle tercih edebilirler. Böyle tercihler, talepler varsa da bunları memnuniyetle karşılayacağımızı buradan herkese duyurmak isterim. Evet, bu konuyla ilgili söyleyeceklerimiz de kabaca bunlar. Dolayısıyla şiddete maruziyet bizim hayatımızı olumsuz etkileyen unsurlardan bir tanesidir. Bundan korunmak için de tekrar etmiş olayım, hem bireysel olarak hem de kurumsal olarak fizyonomistlerden ve fizyonomik bilgilerden destek alabilirler. E, ayrıntıları için, detayları için ya da okumasını sevenler için web sitemizi ziyaret edebilirler. E, kadem akademi nokta com nokta tr. E, tekrar ediyorum, kadem akademi nokta com nokta tr. E, sosyal medyadan bizi takip etmeyi tercih edenler için de Instagram'dan rahatlıkla bize ulaşabilirler, Kadem Akademi olarak. E, Telegram'dan bize ulaşabilirler ve YouTube'dan bize ulaşabilirler Kadem Akademi olarak. Evet, serinin sonraki videolarında görüşmek üzere diyelim. Sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüzce olsun.
Music licensing reimagined.
Artlist dot I O.